Lastik basınçları nerelere düşmüş? Huhu. otuz bire otuz sekiz olmuş. Ay, özlemişiz be. Ben gideyim. Bildiğim yerde bir lastiğime hava basayım, öyle gideyim ya. Ne diyor bilgi ekranı? otuz bir otuz sekize. Öne en azından basmak lazım. Arka hadi fena değil de. Ön tekere otuz üç dokuz, arka tekere otuz altı sekiz. Evet, lastik basınçlarında olması gereken yere getirdik. Böyle havayı güzel yakaladıkça şunu sürmek istiyorum ama artık havanın da böyle güzel olmayacağı zamanlara geldik ya. Bugün ayın on altısı, on altı Aralık. Yollar mayın tarlası gibi olmuş. Daha kış gelmeden. Var. Böyle lastiklerimizi bir ısıtalım. Arada şimdi bu motora yavaş binmek istiyorum ama bu arkadaşa yavaş binmek çok mümkün değil ya. Sırf bu yüzden satacağım yani. Şuna bak, üçüncü vitesteyim. Gazı çekiyorum. Ya fren de duruyor namussuzun yani. Freni bastığın gibi çakıyor seni yere. <laughs> Aynen. Kesin yavaş binerim.
Ya bir de işin kötüsü o kadar çok güven veriyor ki sana. Yani şu az önceki döndüğüm virajda azıcık bir arka tekeri kaçır. Yani daha yeni bindim. O kadar lastik ısınmadı bile yani. Hani kaçsa bırakacağım. Kaçırmıyor ki. Şu yolun haline bak. Kamyonlardan nasıl set olmuş. Ölünce beni kim yıkayacak? Ulan istemeden sübliminal yedik. Tabelaya bak. Kimin ne reklamı bu acaba? İmamlar Derneği Başkanlığı mı? Ölünce beni kim yıkayacak? Bir tane daha. Oğlum bu ne lan böyle? Kibarca yavaş gitme diyorlar. Ölünce beni kim yıkayacak? Yani bir imam yıkar inşallah. Belediyemiz bu konuda, tüm belediyelerimiz bu konuda şey, gayet geliyorlar. Pideni, ayranı getiriyorlar. Hemen. Neyse bugün bugün pazartesi. Cübbeli Ahmet'in dediği gibi Allah hepimize cuma günü ölmeyi nasip etsin. Ama bu cuma değil. <laughs> Ay. Yani bu cuma, bugün pazartesi. Cuma da değil, o yüzden ölmemeye çalışalım. Şimdi böyle çok yoğun yağmur sonrası yolda şey kalmıyor. Hani böyle hafif ıslaklıklar haricinde çamur, toz, toprak çok fazla kalmıyor. Bu tarz yerlerde en azından ana yollarda. O yüzden lastik çok iyi tutuyor yeri. Şurada durdurmasın arabayla ya. Tam sağa giriş öncesi. Şimdi E beş burası kadar temiz olmayacak tabi.
Bu yeni GoPro çok güzelmiş ya. Yani batarya anlamında bende daha önceden Hero dokuz vardı. Ee, Snowboard'a gidiyorum arada. Snowboard'da mesela Hero dokuzun bataryası hemen böyle on beş dakika falan dayanıp bitiyordu. Ya da e, kayıt alıyor ama ses var, görüntü yok. Donuyor görüntü falan, böyle garip garip hataları oluyordu soğukta. Şimdi bunu bu hafta sonu denedim. Ya ben üç dört batarya götürüp bir günü çıkartamadım oluyordu. Bunda neredeyse bir bataryayla bir günü çıkartacaktım. E çünkü snowboard hani zirveye çıktın aşağı inmen altı dakika sekiz dakika o civarlarda sürüyor. Bu arkadaş başarılı. Hele böyle işte motor sürerken ya da daha sıcak havalarda falan hiç sanmıyorum bitsin.
Buranın şu zemin çok sıkıntı ya. Bu zeminde Allah korusun hızlı girdin, durma şansın çok. A B S'yi devre soka soka böyle yani zorla. Ne olmuş? Tırcı abi sapağı kaçırmış. Bu tırların kantara girip çıkma olayı da çok enteresan bir olay. Adamlar zaten kantar olmayan yolu biliyor. Mesela buradan geçecekse otobana çıkıyor iki dakika. Ya şimdi iki yüzle makas atarken şu şekilde kaygan olduğunu bildiğim zemindeki kadar gerilmiyorum. Yani şu an neyle? yirmi ile gidiyorum. İnan iki yüzden daha gerginim. Çünkü bu zemine yağ dökülüyor. Burası sanayi sitesi olduğu için burada böyle e, talaşlı imalat yapan arkadaşlar var. Böyle gelen sığırlar var yolun ortasından. Hani ani bu durumda parlaklıktan belli zaten şuradaki zeminin kayganlığı. Ya bir yağ denk gelmen ya da öyle bir sığırın böyle ortalayarak gelmesiyle her an düşebilirsin. Haliyle bu beni geriyor buralarda. Böyle on yedi, yirmi, hani bir sıfıra tık gidiyorum. Gene de çok gerginim ya buralarda. Saçma sapan ıslak zemin, yağlı zemin. Ya şöyle göstereyim. Gaza dokunduğumda <laughs> E S P nasıl devreye gireceğini şaşırıyor.